Enes Batur kendi çapımda etti. Helal olsun. Kendi çapında yap ama onu bir geliştir. Efendim canım. Instagram atmam var bugün. Ne var lan?
Senin Valo'daki ligin neydi lan?
Elmas bir oğlum. Ha, siktir git şimdi hadi. Enes Batur'un... Bu araba ne kadar ya?
Lig miyim ha?
Bu araba ne kadar? Hummer iki.
Hummer'miş kanka o.
Bu mermi.
iki milyar diyorlar.
iki milyar mı? iki milyon.
Evet. Milyon.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni savaş aracımız Ares'i almaya gidiyoruz. Ankara'ya gidiyoruz, G M G Garage'a. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten savaş makinesi oldu. Ares'i bayağıdır bekliyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Neler yaptılar hiç bilmiyorum.
Oğlum ben ilk başta Enes abim story atınca Ares şey dedim böyle. Hani araba markası mı diye şey yaptım. İsim vermiş Ares diye. Ben arabalardan anlamıyorum lan.
Araba markası çıkarmış değil mi Ares?
Anla- bilmiyorum ki. Ben Ares araba markası zannettim yemin ederim.
Bana da spoiler vermiyorlar.
Hiç de bakmadım ha, böyle merak ettim ama hiç de bakmadım yani.
Sen de duydun galiba bir şeyler.
Ben bir şeyler gördüm.
Ne gördün?
Aşağıdan kapısına baktım, örtünün böyle kaldırıp.
Aa! Ayaz'dan beri hiç video çekmiyorum. Bu ilk videom. Çok heyecanlıyım. Ares'i çok özledim. Ne olur bana geri dönsün. Neredeyse üç aydır üzerinde uğraşılıyor Ares'in.
üç ay mı?
Bebeğimi göremiyorum. Size de hiç göstermedim biliyorsunuz.
Bu harbi tank olmuş galiba lan.
Çünkü tam bitmeden Ares'i göstermek istemedim. O yüzden hadi gidelim. Bu geldiğimiz araç da şov. Arkadaşlar artık bütün hayatımız lüks. Işıkları aç. Sağ masa. Şimdi başka.
<laughs>
Baba gibi hisseden bir insana döndüm iyice. Yaşlanıyorum, yemin ediyorum yaşlanıyorum. Bu genç nesil büyüdükçe ben yaşlanıyorum.
He lan.
Hanimiş hanimiş
Geç- <laughs> Baba yapma baba.
Öyleydi.
Masaj modu.
Bu araba ne peki? Bu da bu yeni araba mı bu da?
Şımartılıyoruz.
<laughs> Bu hayat bana fazla.
Bu hayat bize fazla.
Ben Sivaslıyım.
Vito mu?
Ben de Adanalıyım. Bir Adanalı ve bir Sivaslı Ankara'ya savaş makinesi almaya geldiler. Şimdi Ankara'da olduğumuza göre Ankara'nın nesi başır? Pavyonları. Covid'de pavyonlar açık mı?
Hayır.
Değil mi?
Aa, umurumda değil.
Ares bahaneydi, ben pavyona gelmiştim ya. Vallahi geldik. Ya,
Biley sen gittin mi lan pavyona hiç?
Gittim kanka.
Harbi dedikleri gibi mi yani Ankara'da?
Evet. Ankara'da her yer öyle. Gel götüreyim seni bir gün.
Sen, sen arkada ne oynuyorsun?
He?
Arkada ne oynuyorsun sen?
Ben ısınıyorum kanka. Adam vuruyorum da Valo'da, kusura bakma.
ya kötü olduysa? Ya beğenmezsem?
Hatta pavyondan bir fotom var, atabilirim istiyorsan.
Ne yapacağım?
Yeni al.
Beğenmedim mi diyeceğim?
Yeni al.
Denmez ki, ayıp olur.
<laughs> Kuaföre sanki saçını beğenmediğini söylüyorsun ya. Söyleyemezsin de. Abi çok iyi oldu dersin ama evde üzülürsün.
Evet. Aa dur, kapı açıldı. Hadi bakalım. Ankara ilk ayak basışımız. Selam abi, nasılsın?
Hoş geldin. Yine aynı sokağa geldin ama yeni iş yerimiz yetişmedi inşallah.
Nasıl gidiyor?
Hoş geldin kardeşim.
Ben çok tedirginim bak, gerçekten bu sefer çok tedirginim. Beğenmezsem beğenmedim diyeceğim. Arabada biraz önce şartları
Ulan.
Buraya bence Jurox'un da bir uğraması lazım. Buraya araba alan bir influencer'lara gitmesi lazım. Bizim yeter mi acaba şey influencer değeri ya?
Bu, bu çocuk dedi.
Artık beğensen de beğenmesen de çok geç yani. Şu saatten sonra iki ay bekledik.
Ben ben her yaptığınız şeyi beğeniyorum.
Vallahi
Burada mutsuz ayrılmadım ama Ares benim için özel.
yeter ya.
Çünkü hep hayalimdeki savaş aracı. Hep böyle bir aracım olsun istemiştim. Ve üç aydır çalışıyoruz üzerine. üç ay değil de
İki, iki buçuk ay oldu. Enes'in yine her zamanki gibi içinde birçok şey var. Neler yaptım Mustafa abi diye. Gerçekten klipte de oynatabileceğiniz, partide yapabileceğiniz size bir araba yaptım.
parti yapmalık araba.
Evet, aynen.
Mustafa.
Enes'in ilk bize geldiği videoyu çekebilirsin. Bu kapıdaki
Arabada Ayaz yazıyor.
fotoğrafı gördüğünde demişti.
Azim'i almaya geldiğimiz zaman Mustafa abi benden daha egoist. Garajın kapısına kendi fotoğrafını yapmış. Şimdi Azim dedik, duygulandım.
Azime de benzer bir şey var burada.
Neyse ne olmuş lan?
Böyle ilk beyaz hali, kardeşi.
Bilerek yaptınız değil mi bana?
<laughs> Aynen.
Kalbim, Kalbim böyle, böyle burkuldu.
İlk göz ağrısı oğlum lan chat.
Adının hakkını verecek Ares. Kendi klasmandaki en büyük araç. Bir böyle bir yere girdi mi Ares? Oraya ben geldim diyor.
Enes her defasında sporda seni geçeceğim Mustafa abi diyerek
Yap. Abi şimdi ben hep spor yapıyorum. Çok iyi yapıyorum ama sen daha iyi yapıyorsun.
vurabilirsin.
Yok abi.
Vallahi vur.
Ben büyüklerime el kaldırmam.
<laughs>
Merhaba, nasılsın?
Senin ilk göz ağrın ne olacak? Vallahi bunun sonu akülü araba olacak yani. Bu araba fiyatları anlamıyorum, yine yükseliyor yani vallahi. Bir ailemiz için bana da bir alalım yani ya.
Bak benim daha uzun bir...
Şey.
bir, bir tane daha var. Gel abi.
Gel gel buraya gel.
Gel abi.
Erkek kardeşimi görmeyeli o kadar zaman oldu ki videolarda artık kadraja sığmıyoruz.
Evet. Bu da
Aynı kadrajda benden daha uzun çocuk.
Lan kardeş, lan ben bu kardeşi zannettim ya.
Ben çok küçük hissediyorum
Benziyorlar mı? Benzemiyorlar.
abi siz ikiniz gidin buradan.
kendimi ya. Herkesin boyu çok uzun.
İkiniz buradan gidin. Moralimiz bozuldu.
Ali abinin yanına geç Ali abi.
Biz. <laughs>
Ha, Ali abi, Ali abi sen kendimi
Aynı boyda.
Ali abi geldi.
çok iyi hissettiriyorsun bana.
Teşekkür ederim.
Bu arada Ali abi çok şıksın.
Senin için özel giyinmediysem şerefsizim.
Abi gel.
Buradan sana ayakkabılardan başlayalım.
Ya. Abi ne diyorsun? Ben gold detayına bayılıyorum.
Kırdık jantı komple.
Bak işte bu arabanın tekeri güzel, anladın mı?
Zengin ve havalı gösteriyor bence. Beta'yı da biliyorsunuz ama bunda daha yani bu dev gibi bir araç olduğu için abi açtıkça ben heyecanlanıyorum.
<laughs> Şuradan bir tane alalım.
İçi.
İnşallah sök.
Aa, bir şey diyeceğim.
<laughs> Doğru.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Oğlum gel bir bak, sen görebilecek misin bak. İçerisi parlıyor, ne yaptınız abi?
Ne oluyor lan?
Bu yoktu en son.
Bunu Enes'im Aventus ailesi bize güzel bir kıyak çekerek yıldız tavanı yaptı.
Aventus ailesine de çok teşekkür ederim buradan.
Yayın açtım abi.
Ve bunu sağlarken tabii ki biz de boş durmadık. Gel bakalım. Tavanın güzelken Dışını neden güzelleştirmeyelim demedik. Artık böyle yeter ya, ben sıkılmaya başladım.
Açıyor musun?
Açayım mı?
Açma, ben heyecanlandım, dur.
He?
Videoyu on saniyene durduruyorum çünkü bu videoya beğeni patlaması istiyorum.
Bak.
Arabayı birazdan göreceksiniz. Eğer beğenirseniz beş yüz bin like bekliyorum. Beğeni butonuna saldırın, kırın, gücünüzü gösterin. Hadi bakalım.
İki. Keşke sana da beş yüz bin abone gelse.
Güzel mi? Çok iyi. Diyeceğim, güzel mi? Söylesene çocuk. <laughs> Abi güzel mi?
On numara.
Gel bakalım abi gel. Elini.
Oğlum o ne lan?
Evet, bir alkış.
Abi sen ne diyorsun?
Siyah zengin gösterecek gold detaylar. Şuraya bakar mısın?
O ne abi?
Oradaki detayımız bir de gold yani.
Ay muhteşem olmuş bak.
Yazılarımız gördüğün gibi H iki H iki. Buradan ince bir N, N detay kattık kardeşim.
Gene detay falan. Havalı bir...
Farlarımız da bir güzel.
Her renk var mı abi bunda?
yedi tane rengimiz var. Al sen kendi rengini kendin seç.
Arabadan mı? Kaç kaç model bu?
Oğlum istediğim
Ben sanki alacakmışım gibi.
Philips Hue takmış lan içine.
He? O ne demek lan? iki bin on iki mi?
Hue var ya Philips.
He, Philips Hue'nu açıyor aynen. He amına koyayım ya.
rengi verebiliyorum para. Bu böyle bir şey var mı?
Bak şurada şöyle bak.
Dur, parti modu. Bunu abi çekeceksin acar kendini böyle kuytu bir köşesine.
Oğlum bu
Yakacaksın farları, parti yapacaksın orada kendine. Hayır dur, babam var arkada.
Tabii müzik, müzikle beraber.
Sen düşünsene gidiyorsun G T A'da sürdüğün arabayı gerçekte
Baba sen beğendin mi?
Harika olmuş, eline sağlık.
alıyorsun.
Aa, şuna bak.
tavanı çok güzel olmuş ya.
Ayaz klibi oynuyor. Tavanda renkleri istediğimiz
Tabii.
Evet.
gibi değişiyor. Bak bak parti. Ben şu an çok şımardım. Kendime gelemedim. Mert'e bak nasıl bakıyor.
Yıldızlar çok iyi.
Bir şey diyeceğim abi. Bu aracın dışı şıktı. Daha şık olmuş ama içi çok kötüydü. Şu an içi muhteşem olmuş. Yani böyle eski bir araç olduğu için Hummer H ikiler içi çok kötü oluyor. Çünkü eski bir araç. iki bin yirmi bir model bir Hummer görüyorsunuz ve Türkiye'de bunu göremezsiniz kolay kolay. Yok yani. Yeni model bu seviyede bir Hummer yok.
Orayı bir goldladık.
Şuna bak.
Koltuğu koymuş lan la arabaya.
Burayı bile gold yapmışlar. Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Nasıl? Arkası nasıl?
Arkası daha rahat. Böyle uyurken yıldızları izleyebilirim ben.
Bu aracın teybi yoktu. Çalışmıyordu. Radyo göremiyordum ben. <laughs> Müzik dinleyemiyordum. Şimdi iki K Ayaz izleyebiliyoruz.
Ayaklarını bastığın yere bak bakalım ne yazıyor oralarda bak.
Paspasa Ares yazmışlar ya. Veriyorum.
Bu, bu ne oğlum bu?
Asıl olaya geldik. Ses sistemi.
<laughs>
Bakalım şimdi açtım müziği. Ver coşkuyu. Ares'in özelliği uçak kaldırıyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Şunu bak şöyle çekiyorsun. Uçak kalkıyor sanki, anladın mı? Ben gidiyorum savaşa.
İyi.
Hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Sosyetik bir savaş aracı bu aslında.
Hazırım komutanım. O zaman böyle yapayım.
Sosyetik savaş.
Hazırım komutanım.
Hayır oğlum, biz sosyetenin düşmanıyız.
Enes, caddelerde seni görmek güzel.
Efendim abi. Teşekkür ederim, elinize sağlık. Sağ ol. Biz savaşa gidiyoruz abi Nişantaşı'na.
Önce savaşma, her zaman barışla beraber devam edelim. <laughs> Seni görenler kıskanacak, emin ol. Özellikle akşamları çok renkli bir aracın olacak. Bu güzel klibinden
Ya.
Araba panke'ye benziyor, ne alaka peki? Bir dakika dur. Onu... Nerede o? Murat Han ne alaka araba panke'ye benziyor? <laughs> O nereden çıktı? Nereden aklına geldi amına koyayım?
ötürü kutluyoruz kardeşim.
Abi çok teşekkür ederim. Ayaz pastası baksana. Duygulandıkça duygulanıyorum bugün. Ağlamayacağım, hayır.
Bir pastaya güzel ağzının tadı kaçmadan uzun güzel kliplerin olsun.
Buyurun. Şuradan.
Başarın daim olsun diyoruz kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Hepimizin darısı başına diyoruz. Afiyet G M G.
Afiyet olsun. Şeker kullanmayanlar.
Ay oy bak. Oğlum şık duruyor lan.
Kanka bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki de.
Yani bence bence bunun yerine Cadillac veya Ford Ranger alabilirdi.
Baba bu ya bir şey söyleyeceğim.
Özellikle Cadillac hatta.
Bu tamamen zevk, renkler, şeyler filan oğlum adam.
Yani zevk meselesi.
He. Adam bunu almak istemiş yani. Ali şey yazdı, kafanı sikeyim yazdı. <laughs>
Bence güzel değil bu arada. Olmamış.
Baba yolda çok şey duruyor oğlum yani, ben buradayım diyor yani, anladın mı araba?
Ay şu an çok heyecanlıyım. Savaş aracı Ares'i bayağı bir süredir bekliyordum çünkü yapımı uzun sürdü.
Ha, olsa binmez miyim? Binerim tabii canım.
Oğlum hayat aslında böyle bir şeymiş.
Ne?
Ben yaşadığım hayat sanıyordum.
Ne alaka oğlum senin?
Ne bileyim, hayat böyle bir şey aslında.
Böyle çevredeki arabalar minicik gözüküyor. Çünkü bizim araba çok yüksek ve tank gibi öyle. Harbi bir savaş aracı zaten. Hummer ilk çıktığında birinci versiyonu H bir savaş aracı olarak üretilmiş. H iki de onun bir altı. Savaşamaz ama yine de istesen savaşırsın.
Ulan biz G T A'da heist yaparken bu arabayı alıyorduk. O araba değil mi lan bu? Aynen.
Çocuklar çekilin, Ares geliyor çocuklar. An! Oğlum öndeki arabayı yiyecek gibiyiz bak.
Biz de G T A'da biniyoruz valla.
Clio'yu göremiyorum.
Enes abim de bir zaman biliyor.
Clio'nun arkasında bir canavar duruyor.
Bu arabayla gidip o ağaç takla attığın ağaca gidelim mi? Aynı şekil geç bakayım ne olacak.
Of, çok çok üzücü ya. O kaza yaptım ağacın orada. Bir insan daha kaza yapmış. Sonra ağacı sökmüşler ama. Yani çok kötü.
Aa, sökmüşler mi?
Sonda sökmüşler yani. Kötü. Yani keşke yaşanmasaydı böyle bir şey ama.
Ya ağacı haklı bulan arkadaşlar ne oldu?
İkinci...
Bak bir kişinin daha hayatı
Geçmiş olsun orada.
Ya ağaç, ağaç haklı ya, haksız olamaz.
riske girdi.
O bir ağaç zaten yani. <laughs> Bel...
Ağaç haklı diyenler vardı Twitter'da, ben gördüm.
<laughs> Ağaç haklı. Tabii ki tavanımız da açılıyor. Bakın tavan bey. Aa ne güzel, çok iyi, çok iyi.
Ankara! Melih Gökçek! Aa, aa! Lan yapma yapma yapma!
Sıkıştırıyorum.
Lan sıkışacağım, harbi sıkışacağım. Ben böyle kaldım Yiğit. Woo!
Ya geçen beta'yı aldığımda şöyle bir cümle kurmuştum. Bu arabayı ailem için aldım demiştim. Sonra dalga geçtiler, ailesine araba almış diye. Evet, komik bir cümle gerçekten. Ama orada aslında demek istediğim şuydu. Gene kendimi açıklıyorum. Niye kendimi açıklıyorum sürekli? Demek istediğim şuydu arkadaşlar. Beni bu kadar seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ares'in de bizi en iyi şekilde şekil olarak, tarz olarak göstereceğine inandığım için bu kadar özeniyorum. Bundan bahsetmek istemiştim normalde yani, anladınız mı? Bu kadar. Ne diyorsun Mert?
Bizi en iyi temsil edecek araba bu olabilirdi bence. Bir ekip olarak, bir Enes Batur olarak. Enes Batur'a yakışır bir araba bu olabilirdi.
Ya ekibimiz ekibimiz büyüyor ve gelişiyor. Yani ve ekip aracı olarak da bunu
iki bin yirmi bir Clio ne kadar lan Melih?
kullanacağız çünkü bayağı yer var arabada.
Ne?
He?
Duymadım, bir daha söylesene.
iki bin yirmi bir Clio ne kadar?
iki bin yirmi bir Clio mu? üç yüz vardır kanka. üç yüz üç yüz elli falan.
Sığarız yani.
Yani.
Belki daha azdır, bilmiyorum.
Yalnız sıçtık arkadaşlar. Benzin sıkıntıda. Sıkıntı büyük. Depo boş.
iki yüzü taştır ama.
Korkulu zaman geldi. Acaba depoyu ne kadara fullleyeceğiz? Şimdi onu deneyelim bir.
Ben tahminde bulunabilir miyim?
Bir tahmin yap. Ne kadar diyorsun?
En, en yakın kazanan yüz lira ver.
Chat, bizim sanayide dükkan var.
yedi yüz seksen dokuz T L diyor.
yedi yüz
Ondan sonra.
Ben korkuyorum ya.
seksen dokuz mu?
Ben de yedi yüz elli diyorum. Sen?
yedi yüz elli, yedi yüz seksen dokuz, sekiz yüz.
Ben sekiz yüz dedim.
Bence bir dokuz yüz elli lirası var.
Oğlum üç yüz oldu, durmuyor.
Diyor
Eski
yedi yüz elliye
lan.
bir araba olduğu için çok fazla yakıyor.
fullenir kanka bu.
Deposu, deposu da çok büyükmüş.
Eski ve güçlü. Çok güçlü. Bu araba kaç tondur kim bilir?
Üç buçuk.
üç buçuk ton. üç buçuk tonu sen çekebilecek bir motorun var.
beş yüze...
Aynen.
Aa duruyor. Duruyor.
A- abi oyun oynuyor orada ya.
Duruyor. Gene oynuyor ya.
<laughs> Abi oyun oynuyor orada ya.
Ya bir, bir anda duruyor, bir anda devam ediyor. Ben anlamadım nereye gidiyor. Devam ediyor ya. <laughs> Durup durup devam ediyor.
Al para.
Ne oldu?
yedi yüz.
Hani iddiaya girmiştik.
Olsun sen, sen yine bana para ver.
Kaybeden ödüyormuş.
Hepsini mi? Hadi ödüyorum.
Hepsini ödüyormuş. Tamam sen öde gel o zaman hadi.
Tamam ben ödeyeceğim.
Tamam.
Şş, karışma bende.
Şimdi ben Mert'e kartımı verdim. Benim kartım da ödeyecek. Ben ne kazandım burada?
Abi fazla şey.
<laughs> Abi fotoğraf çektim. Tamam, kolay gelsin. İyi günler. Bu arada Instagram'a muhteşem ötesi bir fotoğraf attım Ares'le ilgili. Şu an spoilerını görüyorsunuz zaten. Instagram'a ulaşıp Enes Batur yazıp o fotoğrafı beğenelim arkadaşlar. Ares'in gücünü gösterelim. Onu da beğenelim lütfen. Şimdi yan koltuğa geçtim. Babam korkunç bakışlarıyla sürüyor. <laughs> Çok korkutucu bakan bir adam. Araba büyük olduğu için içerisinde oynayıp gezebiliyorum tabii. Bak yanınıza geleceğim. Al kamerayı.
Geliyorum. Ben hep böyle arabalarda bagajda gitmeyi seven bir çocuktum. Burada gideceğim ben. Ne gülüyorsun? <laughs>
<laughs> Kamera çok güzel, çok eğlendim çekerken.
Ne diyorsun Toygu?
Biliyormuş.
Çok güzel.
E Yiğit nerede oğlum? Yiğit'i attılar arabadan galiba. Kameraman vardı bu arabada.
Toygu şu anda Hayal mi Gerçek mi'deki Enes Batur'un başlangıç hali.
Enes Batur.
Bak.
Saçı da çok benziyor bak.
Hayal mi Gerçek mi filmini çekiyor şu anda. İlk bölümlerde. Ama filmin ilk on beşinci dakikası falan. Senin manitan kim olacak peki? üç buçuk yıllık.
<laughs>
Manita istemiyor musun?
Diyorum.
İstiyorum. <laughs> Tamam ben de.
Yeni abi.
Bana böyle
Yani bir tane bir tane daha göz. <laughs>
bir tane daha göz çıkarmaz mı ne?
<laughs> Abisine çekmiş. <laughs> Bir taneyle yetinemiyor abisi gibi.
Ne? Oğlum ben öyle miyim? Ben öyle şeyler mi öğrettim sana?
Hep bir tane yedek olsun diye.
Değil mi? Yedek fazla.
<laughs> Bir tane de. Benziyor muyuz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
<laughs> Ben daha çok benziyorum Toygu'ya.
<laughs> Videoyu burada bitiriyorum. Buradan çünkü İstanbul'a kadar yolumuz var. Yorucu olacak. Kendinize iyi bakın. Umarım Ares'i beğenmişsinizdir. Ben bayıldım şahsen. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Öpüyorum sizi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin.
Kendinize iyi bakın. Yanında çıkan tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
Hayırlı olsun.
Biz de bir Clio alak lan bir bari.
Bu arada az önce sordun ya, chat galerici çıktı ama.
Harbi mi? Yaptı mı yine tahminleri chat?
Hmm. Yaptı yaptı, galericiliğini yaptı yine.
Ulan ya. Güzel araba ama ben beğendim. Daha ne var? Orkun abim varmış. Bir de Twitch editleri var. Bu ne ola ki var. E güzel ya, bugünden çıktı yani makaramızdı. Bakalım devam.
Ben Orkun. Orkun'un Video Kulüp serisinin yeni bölümüne
Bırak Orkun. Ağzım